Umutsuz olma sakın. Buradayız çok yakın.
Psikolojimiz sosyal medyaya mı emanet? İnsanoğlu hız ve haz çağını yaşarken sürekli yenilikler peşinde koşmakta, bir türlü huzuru ve tatmini bulamamaktadır. Sürekli yenilikler peşinde koşmaktan yorulan insan bir türlü tatmin olamamakta ve gerçek huzura erememektedir. İnsanın tatmin olamaması ve gerçekten huzura erememesi davranışlarını etkilemekte, onu ruhi bir çöküntü içerisine sokmaktadır. İşte tam da bu durum insanın duygularıyla, davranışlarıyla, ruhuyla ilgilenen, psikoloji bilimiyle uğraşan insanların sayısında büyük bir artış meydana getirmiştir. İşte bu artış sosyal medyada ve dijital platformlarda insan psikolojisine dair binlerce hatta milyonlarca içeriğin hazırlanıp insanlara sunulmasına sebep olmuştur. Biz de şimdi bu videomuzda gelinen bu durumu kritik etmek istiyoruz. Hayatta her şey zıttıyla kaimdir. Tıpkı insan gibi. İnsan ki içinde her türlü fücuru, kötülük potansiyelini taşırken aynı zamanda her türlü kötülükten sakınacak ve ortadan kaldıracak iyilik kabiliyetini de içinde taşır. İçinde yaşadığımız dijital imkanlar çağında dijital platformlar ve sosyal medya her türlü bilgiye çok hızlı ulaşım imkanı vermektedir. Bunlar hızla tüketilen, birçoğu hakikatten uzak, kirlenmiş bilgi diye tarif edebileceğimiz bilgilerdir. Doğruluğunu, geçerliliğini, faydasını gözden geçirip test etmeye zaman bulamadığımız, hızla ulaşıp hızla tükettiğimiz bilgilerdir. İnsan davranışlarının anormallikleriyle yüz yıldan fazla ilgilenen, bu alanda milyonlarca veriye ulaşan psikoloji bilimi, anormal insana o kadar odaklandı ki bugün şu soruyu sormak icap etti. Normal insan kim? İnsanın normali nasıl olmalı? Bugün anormallikler bilimi haline dönüşmüş bu ilmi disiplinlerde eğitim alanlar ve bu işi meslek edinip para kazanmak isteyen insanlar ya da tanınmak, şöhret olmak isteyen kimseler dijital imkanlar vasıtasıyla sorunları tanımlamak üzere oluşturulmuş kavramlar üzerinden insan davranışlarını tanımlamaya hücum ettiler. Bir örnekle izah edecek olursak, narsist kavramını öyle hoyrat, öyle ulu orta kullandılar ki binlerce içerik bulabilirsiniz ve bu içeriklere bakarak kendiniz de dahil olmak üzere herkesi narsist ilan edebilirsiniz. Anadolu'da güzel ve uyarıcı bir söz vardır. Yarım hoca dinden, yarım hekim candan eder.
Kulaktan dolma, hayatın gerçekliğinden uzak ya da kitabi bilgilerle insanlara teşhisler koyup etkilemek az bir fayda doğursa da nice zararları içinde barındırmaktadır. Sizlere tavsiyemiz şudur. Siz siz olun, dijital içeriklerden ya da okuduğunuz bir metinden yola çıkarak sevgilinize, eşinize, çocuklarınıza, diğer aile üyelerine, dostlarınıza, hatta kendinize bile psikolojik teşhis ve tanılar koyarak davranış kalıpları geliştirmeyin. Elbette kavramsallaştırmalar vardır, olmalıdır. Genel bir analiz, genel bir tanımlama elbette gereklidir. Bu işinin erbabı, yeterliliği olan kimselerin işidir. Ve unutulmamalıdır ki insan parmak izinden saç teline kadar eşsiz bir farklılıkta yaratılmıştır. Davranışları da kendine özgüdür. Yaşadığı koşullarla şekillenmiştir. Bu koşulları dikkate almayan genellemeler hayırlı sonuçlar vermeyecektir. Dünyanın her coğrafyasından insanın gönlüne taht kurmuş gönül insanı Mevlana'nın güzel, sevdiğim bir sözü var. Onunla bitirmek isterim. Zindanda uyuyanı uyandırma, uykusu rahmettir. Gül bahçesinde uyuyanı uyandır, uykusu gaflettir.